Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan mutluluk pozları geldi. Birbirinden güzel olan bu kareleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp Navruz ve güzeller güzeli oyuncumuz Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.